Evet, hepinize merhaba. Canlı yayın başladı. Şöyle oyunlarımıza bakalım. Ben hemen bir Clash Royale gireyim. Şöyle sesi azıcık açayım. Bu arada arkadaşlar chatten yazdıklarınız biraz zor gözüküyor. O yüzden kusura bakmayın. Bakalım savaş diyoruz. Şimdi ses çok oldu galiba. Bu iyi gibi. Evet. Kıran kırana bir savaş. Kıran kırana bir mücadele gerçekleşiyor şu anda. Yayında olanlar lütfen yayındayım yazsın arkadaşlar. Hangi oyun oynamamı istiyorsanız söyleyin, o oyunu oynayacağım. Orada bizim kuleyi mahvediyorlar. Şimdi orada bir dev geliyor. Acilen onu durdurmalıyız. Yoksa bizi fethedecek. Oh my god, tek kule kaldık. Mini Pekka acil öldür. Hadi koçum, aferin. Şunu şöyle yanına destek koyalım, bu gitsin. Önünden. Güzel, oraya kaptık. Şöyle minyonları da öldürdük.
Evet, kestik. Güzel. Açın. Ronaldo, Messi. Ronaldo, Messi. Güzel. Evet, benim de ilk canlı yayınım bu. İlk defa canlı yayın açıyorum. Arkadaki sesler için hiç kusur, lütfen kusuruma bakmayın. Fir fir. Evet.
Yazını güzelleştirecek her şey İdefix'te. Hep istediğin o güneş gözlüğü, seni serinletecek o klima, bahçene çok yakışacak o bahçe mobilyası, hep hayalini kurduğun o kamp ekipmanları.
Hmm.
Yaza dair ne
Evet, canlı yayın bitiyor. Daha ilk canlı yayın olduğu için biraz kısa olacak. O yüzden şimdilik görüşmek üzere.